Kanalımıza hoş geldiniz. Güzel bir tarifle karşınızdayız. Bugün sizlere yaz aylarının vazgeçilmezi, ikramların şahı kaşarlı cızbız köfteyi yapacağız. Köfte için gerekli malzemeler: orta yağlı üç yüz elli gram kıyma, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir adet yumurta. Ayrıca bir parça kuru ekmeği suyla ıslattım. Fazla suyunu sıkarak kıymanın üzerine ekledim. Arkadaşlar, ben soğanları çok ince doğradım. Onları da en sonunda ilave ettim. Hepsini güzelce yoğurdum. Şimdi bir parça köfteyi alalım. Videoda göründüğü gibi açalım ve içine rendelenmiş kaşar ilave edelim. Daha sonra videoda göründüğü gibi köfteyi kapatalım. Arkadaşlar, beğenilerinizi eksik etmeyin. Desteğiniz bizi gerçekten çok motive ediyor. Bu arada ben köfteleri hem içi dolu hem de sade olarak yapıyorum. Şimdi kızartacağım ama fırında da pişiriyorum. Her iki şekilde de muhteşem oluyor. Isınmış yağda köftelerimizi güzelce kızartalım. Köfteler kızarırken bir yandan da kabakları ve kırmızı biberleri hazırlayıp kızartıyorum. Bu köftenin yanına özellikle kabak kızartması, patates ve sebzeler harika yakışıyor. Renkli, lezzetli ve doyurucu bir tabak ortaya çıkıyor. Evet, köftelerimizin bir tarafı güzelce pişti. Şimdi diğer tarafını da çevirip pişiriyoruz. Bu arada sebzelerimizi de kızartıp hepsini sunum için tabağa alalım. Rengarenk ve nefis bir tabak bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, mis gibi kızarmış kaşarlı köftelerimiz ve sebzelerimizle tabakta harika bir görüntü oluştu. Tadı da en az görüntüsü kadar muhteşem. Köfteyi keserken kaşarın nasıl uzadığını bir bakın. Gerçekten çok güzel oldu. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle ve lezzetle kalın.